Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Opel Astra G kasa aracımızın silindir kapağını söktük. Müşteri şikayeti çekiş düşüklüğü, aracın tekleme yapması ve sürekli arıza ikaz ışığını yakmasıydı. Bu sebeple silindir kapağını sökmeden önce araçta bazı testler yaptık. Kompresyon testi gibi ve aracın bilgisayara bağlanıp hata kodlarının okunması gibi. Ve sonuç itibariyle sibaplarımızda bir kaçak olduğu tanısına vardık. Ve kapağımızı bu sebeple söktük. Şimdi aracın kilometresi 150 kusur binde ve ilk defa motorun açıldığı, yani anahtar demediği yönünde bir izlenim var motorun durumunda. Şimdi yaklaş bu şekilde buraya doğru. Yaklaş. Bakın şu an sibapları görüyorsunuz. Alayım ben kamerayı. Şimdi tornavida alayım bir tane gençler. Evet. Bakın şu kısımdaki sibaplarımız egzoz sibapları oluyor. Bu bölüm. Bu bölüm emme sibaplarımız. Ve gözle bakıldığında şu sibabın yanık olduğu belli oluyor. Yine burada bu sibabımızın da yanık olduğu belli oluyor. Bu da aynı durumda ve bu da aynı bir durumda. Yani bakıldığı zaman bakın şu renkler ile şu renkler arasında bariz bir fark var. Bu da demek oluyor ki bu sibaplar yüksek ısıya maruz kalıyor, kaçırıyor ve kızarma yapıyor, kaçak yapıyor. Şimdi bujileri buraya taktım. Çünkü ben buraya şu an su dolduracağım. Ve sibapların kaçak yaptığını durumunda sizlere göstereceğim. Bu gibi durumlarda araçlarda nasıl bir belirti oluşur, nasıl bir arıza kodu verir, bunları da tabi anlatacağız. Önce bir testimizi yapalım. Sizin de görmeniz açısından. Yine bujilerimizi su kaçmasın diye bu şekilde taktık. Başka bir sebebi yok yani. Evet, gözlerimizi suyla dolduruyoruz. Şu an tamam. Şimdi hatta şu bölümden bakın. Baktığımızda da görebiliyor musunuz? İçeriden oluşan kaçağı tornavidayı alayım. Bu sibap kaçırıyor arkadaşlar. Bu bölümden bakıyoruz. Burada herhangi bir su kaçağımız yok şu an için. Bu bölümde gözle görülür bir kaçağımız yok. Bu bölümde de gözle görülür bir kaçağımız yok. Ancak Kompresyon basınçları oluştuğunda mutlaka kaçak yapacaktır. Tut kamerayı. Şimdi basınçlı hava ile de testimizi yapacağız. Araç birkaç tamirci gezmiş. Açıkçası bayağı bir işlem yapılmış araca. Bobin değişimi, buji değişimi ve hatta aracın beyni bile sökülüp otobeyincide kontrol ettirilmiş bu arızayla alakalı. Şimdi yaklaş böyle. Buraya doğru gel. Silindir kapağını tut Davut. Bakın hava veriyorum. Şu kısma biraz yaklaştır. Bakın görebiliyor musunuz? Yaklaştır kaçağı. Evet, bu sibabımızda kaçak var bariz bir şekilde. Şuradan gelen havayı gördünüz. Yine hemen bir diğer silindirimizin kontrolünü yapıyorum. Yaklaştır, yaklaş. Bakın bu sibaptaki kaçak daha fazla. Zaten bu gözden de su kaçağı oluşmuştu. Bariz bir kaçak var. Diğer bir silindirimize bakıyoruz. Bakın bunda herhangi bir kaçak görünmüyor şu an için. Ama tabi basmış olduğumuz havanın debisi biraz düşük. Motor üzerinde mutlaka bu kaçak yapıyordur. Bir diğer göze bakıyoruz. Evet, şu şekilde tut, şu şekilde. Bunda da herhangi bir kaçak görünmüyor şu an için ama tut bunu da. Şimdi bu ve bu gözde sibaplarımızda kaçak var. Tabi dediğim gibi diğer gözlerde herhangi bir hava kaçağı oluşmadı ama bu da bunların sağlam olduğu anlamına gelmez. Çünkü bizim basmış olduğumuz hava çok düşük debide bir hava. Şimdi silindir kapağı revize edilecek. Rektefeciye gidecek. Hemen motor bölümüne bakıyoruz. Motor bölümünde gömleklerimizin durumu şu an için iyi görünüyor. Tabi bunu tekrar pistonları hareket ettirip bir analiz edeceğiz. Aynı zamanda rektefecimize de bir ölçümlerini yaptıracağız. Silindir contası zaten bakın boyaları gitmiş. Tek problemi tekrarlayalım. Bariz bir çekiş düşüklüğü vardı. Sürekli tekleme arızaları, tekleme hataları vardı ki buna istinaden araçta bobin buji değişimi yapılmış. Ve bu bobin ve buji değişimi tabii ki fuzuli yapılan bir işlem değil. Zaten bu motorlarda sürekli bobin yanma olaylarına, bobin arıza olaylarına karşılaşıyoruz ve bobinleri, bujileri değiştiriyoruz. Bakın silindir kapağını incelediğimizde aynı zamanda bir duman atma problemi de vardı. Bu bölümden EGR valfimizin Su kaçırdığını ve bu bölümleri ıslattığını görüyoruz. Lekelerden belli zaten. Ve sibabımızdaki kaçak da halen devam etmekte. Yani durum bu şekilde. Sabahları geç çalışma problemi, çekiş düşüklüğü, sürekli yanma arızaları oluşan araçlardaki problemlerden bir tanesi de sibap yanması. Tabi bu her zaman sibapların yanık olduğunda bu arızalar açığa çıkmaz. Birçok sebebi var. Bunun için teşhis çok önemli. Doğru teşhis yapmak çok önemli. Durum bu şekilde. Hoşça kalın.